Merhabalar, piyano evimize hoş geldiniz. Ee, Ramazan bayramımız, Ramazan bayramınızı şimdiden kutluyoruz. Size şarkı e, piyano çalmak için, şarkı öğretmek için size eşlik edecek edecek bir kişiyim. Şimdi ilk önce şu şarkıyı, yani Caddelerde Rüzgar'ı öğrenelim. Baş parmak ve üçüncü parmak, yani birinci ve üçüncü parmak böyle, birinci parmak do'ya, ikinci parmak mi'ye, yani birinci parmak do'ya, üçüncü parmak mi'ye olacak. Yani ikisi birlikte olacak. Olacak. Diğer elde sol. Sol dedim ya. Diğer elde la, la. Diğer elde de la, mi, ay, la, do, mi, do olacak. Yani olacak. Şimdi şöyle başlıyoruz. Bir, bir, iki, bir, iki, üç. Şu ikinci parmak ve dördüncü parmakta, ikinci parmak yani o Re'ye gelecek. Dördüncü parmak da Fa'ya gelecek. Yani böyle olacak. Her birine iki tane basıyoruz. Bu dört tane yapıyoruz ya. Bir, iki, bir, iki. Sonra bunu alıyoruz. Buraya basıyoruz. Sonra diğerine geçiyoruz. Yani şurası do'ydu ya. Do'ya tekrar böyle yapıyoruz. Yani şöyle oluyor. Oluyor ve başını tamamlamış oluyoruz. Evet, şimdi yaptık ya şöyle. Yavaş çalalım. Ay. Yaptık ya onu. Ama yavaş çalmanız gerekiyor. Yani hızlı çalırsanız, çalarsanız yani hızlı çalarsanız.